Biz Kaman'ın Antalya'sındayız. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Kaman'ın Antalya'sına selamlar olsun. Savcılı'dayız. Savcılı'da büyük bir iftar sofrası var. Her gün yapılan bir iftar sofrası. Bugün Lokman Bey üçüncü yemeğini verecekmiş. Buraya icap ettik. Davet davete icap, icap gerek. Burada da protokollerimiz gelecek. Vali yardımcılarımız, işte belediye başkanı, işte kaymakamımız gelecek buraya. Burada bir iftar olacak. Ee, savcılığı halkla beraber. Burada semazen grubuymuş, ilahi grubuymuş, hepsi mevcut zaten, atmosferini yakalamışlar. Güzel bir ortam, güzel bir iftar bekliyor burada. Diğer köylerimizde böyle e, bunun gibi iftar, bunun gibi programlara yapmaya, teşvik etmeye çalışacağız, inşallah ederiz. İzleyicilerimiz Savcılı'dayız. Savcılığın muhtarıyla beraberiz, Özcan Bey'le iş adamı Lokman Bey de yanımızda. Burada her gün iftar yemeği veriliyor. Savcıların içine her gün iftar yemeği veriliyor. Ve bugün de Lokman abinin üçüncü yemeğiymiş. Buraya davet edildik ve buraya icap ettik. Bugün protokollerimiz de burada olacak. Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz köyümüze.
Hoş. Allah razı olsun muhtarım.
İftar yemeğimize şeref verdiniz, onur verdiniz siz de.
Allah, Allah razı olsun muhtarım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Muhtarım seni bir tanıyalım. Bir sen, tanısınlar medyadaki insanlar.
İsmim Özcan Beydoğan, Savcılı Büyükoba'nın muhtarıyım. E, kamu kuruluşundan emekliyim. Emekli olduktan sonra köyümüze geldikten sonra hizmete yine devam ediyoruz. Durmuyoruz. Aynı şekilde o muhtarlığa devam ediyoruz.
Muhtarlığa devam ediyorsun. Burada her gün bir yemek oluyor.
Her gün burada bir yemek oluyor. Bunu artık biz bundan sonra daha da geleneksel hale getireceğiz. Köy e, yemeklerimiz e, bundan sonra devam edecek. Burada her gün bir köy e, köydeki bayanlarımız yemek yapıyor burada. Değişik değişik insanlar yemek yapıyor, veriyor. Bundan da çok memnunuz. En azından köylümüz burada e, dayanışma içinde, e, kardeşlik, hele bu ayda tam bir böyle kardeşliğin, sevginin bağının kuruldu.
Atmosferi yakalıyorsunuz.
Evet evet yakalıyoruz inşallah. Daha da bundan sonra daha da iyi şekilde devam edeceğiz hizmetimize.
Burada mesela her gün, her iftar günü belli bir kişi, savcılığı belli bir kişi yemek veriyor. Doğru mudur?
Evet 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 her gün yaklaşık üç yüzün altında şu ana kadar hiç kimse düşmedi.
Yaklaşık kaç kişi bir katılım var?
Her yemeğimizde üç yüz kişinin üzerinde kesinlikle e, köylülerimiz bu konuda bizim çok e, milliyetçi bir toplumumuz var. Bu tür şeylerde bizim köyümüzün insanları kesinlikle katılımı tam sağlıyor.
Teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, duyduğunuz birlik, beraberlik, atmosfer, Ramazan atmosferini yakalamışlar. Her gün bir kişi yemek veriyor buradan. Muhtarım öncelikle sizin için adınıza ben halk adına öz teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten büyük bir başarı bu. Her gün yemek vermek her babayiğidin harcı değil. Diğer köylüleri de buna davet ediyoruz. Yani bu olmasa bile bundan sonraki Ramazan'da böyle bir atmosfer ortamı yakalamak kolay değil. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada Lokman Bey var. Merhabalar.
Merhaba, ismim Lokman Kızıl, Savcılı Büyükobalıyım.
Nasıl?
Ee, iftar yemeğine vesile oldu Sayın Muhtarımızla beraber yemek veriyoruz burada. Bu üçüncü yemeğimiz. Ee, birlik ve beraberlik içinde olmak için e, kamu kuruluşlarından değerli misafirlerimiz gelecekler. Onlarla beraber bir iftar yemeği yapacağız. Böyle bir iftar yemeği yapmadan onur ve gurur duyuyoruz her zaman. Ee, bizim köyümüz dayanışma içinde olmayı çok isteyen, istekli bir köy.
Her zaman beraberiz. Ayrıca size de teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Köyümüze kadar geldiniz. Bizi onur ettiniz. Çok çok teşekkür ederiz. İnşallah seneye birlik ve beraberlik içinde daha nice günlere beraber olmak isteriz.
Nice Ramazan.
Nice Ramazanlara beraber olmayı isteriz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerim, üçüncü derken Lokman abim üçüncü yemeği bu.
Evet.
Yani herkes burada yemek veriyor. Bu Lokman abim üçüncü yemeği. Buradan birlik, beraberlik, yani atmosferi çok güzel. Şu an zaten kendi ilahi grubuymuş, semazen grubuymuş. Hepsine kadar var burada. Hemen hemen. Buradan da yemeğe geçen muhtarımıza, yanındaki e, azalarına, yönetimine, yardımlaşma derneklerine, buradan yemek veren herkese ayrıca sonsuz teşekkürler ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, gelin e, birazdan iftarımız başlayacak. Misafirlerimiz gelme. Onlarla da ufak bir röportaj yapacağız. Nasip olursa. Savcılı'dayız. Ben Kaman'ın buraya Antalya'sı diyorum her zaman röportajlarımda.
Evet, tabii ki.
Kaman'ın Antalya'sından herkese selam olsun inşallah. İzleyicilerimiz, atmosfer eşliğindeyiz şu an iftarda. Saatimiz yavaş yavaş yaklaşıyor. Burada analarım da hazırlık yapıyorlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yemeği siz yapıyorsunuz.
Biz yapıyoruz.
Neler hazırladık?
Çorba, bir yoğurt çorbası, pilav,
Beyaz yoğurt çorbası mı? Pilav. Kurt pilavı mı? Normal kurt pilavı.
kurt pilavı,
Başka?
kavurma, et.
Kavurma. Elinize emeğinize sağlık inşallah.
Sağ olun, Allah.
Keyfanlılık var mıydı sizde?
Var.
Kimden belledik?
Babaannemizden.
Babaannenizden belledik.
He.
Geçmişten geleceğe doğru sürükleniyor. Sen kime bellettin?
Aha ben de
El veriyorum diyor, öyle mi? Buralı mısın teyze?
buralıyım.
Kimlerden? Soy isim ne?
Avşar.
Avşar. Allah kabul etsin. Güzel güzel yemekler yaptınız. Tadına bakacağız inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Akşam bakar söylersiniz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Oldu.
Abla sen salata kısmına mı bakıyorsun?
Buyur.
Salata kısmına mı bakıyorsun?
Yo, yemeğe de bakıyorum.
Yemeğe de bak.
Hı hı.
Hepsi hazır şu an.
Hepsi üç yüz elli dört yüz.
Kaç kişilik bir yemek yapıldı? üç yüz dört yüz kişilik yemek var burada. Doluyor mu bura hep?
Dolu. Burası hep dolu.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin inşallah. Sağ olun.
Abla sen ne bölümüne bakıyorsun?
Ben de yemek bölümüne bakıyorum.
Hani elin boş duruyorsun sen.
Ben daha yeni geldim içeriden.
İçeride hazır hepsi şu an. Şimdi tabakları hazırlıyorsunuz.
Evet. Tamam.
Ellerinize dert görmesin. Ellerinize sağlık inşallah.
Afiyet olsun.
Allah'a emanet.
Yemeklerimizi çek.
Kavurmamız hazır. Elleri dert görmesin inşallah. Daha da sıcak sıcak vereceğiz. Burada biz düğün çorbası diyor. Yoğurt çorbası, beyaz çorba. Hepsi hazır şekilde şu an iftar davetlerini bekliyor. Buradan hazırlayan herkese ellerine sağlık inşallah. Elleri dert görmesin. Bu da bulgur pilavı, kurt pilavı diyor. Yağlı ya, yağlı olunca kurt pilavı oluyor değil mi?
Kurt pilavı.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, programımız devam ediyor.
Çok değerli genel sekreterimiz, çok değerli kaymakamımız, birim müdürlerimiz, birim amirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Çok değerli Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanım, Kaman Belediye Başkanımız her zaman bize desteklerinizi esirgemediniz. Bizim köyümüzün gelişmesi için elinizden gelen bütün gayreti gösterdiniz. Bu köyün temsilcisi olarak ben de sizlere yürekten teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ayağınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Celle Celaluhu. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rab, senin ve güzellikleri ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı birlik nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa makbul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Hayır hasenatlarımız eksik kusur beraber İslam üzere yaşamayı, Darül Beka'ya yolcu olurken, ebedi aleme giderken Ya Rab iman üzere ölmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rab azabından affına, gazabından rızana sığınıyoruz. Yine senden sana iltica ediyoruz. Sen affedicisin, affı seversin. Bizleri de
Merhabalar, hoş gördük. Merhabalar. Merhabalar. Sağ olasın. Merhaba, hoş geldin. Afiyet olsun. Cümleten hayırlı akşamlar. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun. Lütfen rahatsız olmayın, afiyet olsun. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Allah fir verham ve ihfaz sahibetan ve le akilin ve limen sa'a ve li cemî mu'minine vel müminat. Allahümme nevvir kulubena bi envari muhabbetike ve zikrike ve şükrike ya zel celali vel ikram. Allahümme ahina hayatan tayyibeten bis-sihhati ve's-selameti vel-afiyeti fid-dünya vel-ahire. İnneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamen afiye verzukna husnel hatime. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rab, soframızı daim eyle, bereketli eyle, geçmişlerimize rahmet eyle. Doymayan gözden, ürpermeyen kalpten, kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz. Oruçlarımızın kabulü, ibadetlerimizin kabulü, senin rızan için tekabbel minna bi hurmetillahil Fatiha.